Bey'e teşekkür ediyoruz. Evet, Gültekin Bey buyurun.
Evet arkadaşlar, siyaseti özlemişler galiba. Kürsüyü ele geçiren kolay kolay çıkmıyor buradan.
Evet, o, o öz eleştiri yapmanızda fayda var, evet.
Kürsüye ulaşan nasıl?
O öz eleştiri yapmakta yine fayda var. Yani müdahale etmiyoruz ama e, saat sekiz.
Doğru söylüyorsun ama güzel, güzel, güzel
Sana gelince, sana gelince.
Gül, Gül, Gültekin diyor ki ben uzun bir süre bilmeyeceğim diyor.
günlerden geçiyoruz. Güzel, güzel günlerden geçiyoruz ama esasında partilerde politika yapmak gerekir diye düşünüyorum.
Bravo.
Yalnız, yalnız, yalnız benim çocukluğumda bir ön seçim diye bir şey vardı.
Burada konuşmak da olmuyor değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ben Çanakkale'liyim. Çanakkale'de C H P milletvekili adaylarını Çanakkale'liler seçerdi. Ee, genel başkan seçmezdi. Veya o zaman Adalet Partisi lideri Demirel vardı. Demirel'in milletvekillerini bile Çanakkale'deki Adalet Partililer seçerdi. Şimdi e, aday olmak isteyenler buradan yola çıkarak bir defa genel başkanlara çok yakın olmak zorunda. Bu da demokratik bir şey değil diye düşünüyorum. Ben farklı bir kulvara gireyim. Sibel Üresin'den bahsedeceğim çok kısa. Bayanları çok ilgilendiriyor. Nesrin Hanım az önce konuşmasını özetledi. Kadınlar dedi özellikle meclise girmesi gerekiyor. Gerçekten katılıyorum.
Sibel Hanım da girsin ya.
Sibel Üresin denilen bir kadın var. Son zamanlarda gazetelerde bayağı çıktı.
O da girsin meclise, o da girsin.
Diyor ki çok eşlilik yasallaşsın. Çok kişi, bir sürü kadın özellikle tepki gösterdi. Yalnız ben şunu söylüyorum. Kadın tamamen haklı arkadaşlar. Bak, kadın tamamen haklı. Nisa suresinin Kur'an-ı Kerim'i açın, bilgis- e, bilgisayar varsa Diyanet'in Türkçe Kur'an-ı Kerim'ine girin. Nisa suresinin, Arapça kadın demektir Nisa. Üçüncü ayetine bakın. Aynen şöyle yazar. Der ki erkekler herkese eşit davranmak koşuluyla parantez içerisinde cariyeler hariç dörde kadar evlenebilir diyor.
Bir de cariyeler var.
Ha, cariyeler hariç parantez içerisinde. Şimdi şimdi bakın, evet, yine Nisa suresinin yine Nisa suresinin yirmi dördüncü ayet, ben Kur'an-ı Kerim'i çok okumuşum.
Gelse Sultan Süleyman'ın başına.
Sülalemde hep Hacı Hoca'dır. Ee, yirmi dördüncü ayetinde harpte elde edilen kadınlar zevce olarak kabul edilebilir diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü ayeti Nisa.
Ganimettir çünkü.
Efendim?
Ganimettir onlar çünkü.
Evet, ganimet şeklinde görülüyor.
Ganimet.
Ki özellikle ben bayan arkadaşlar Türkçe Kur'an-ı Kerim okumadılarsa okumalarını tavsiye ediyorum.
Hepsi kaçtı ama bak.
Özellikle Nisa.
Hepsi kaçıyorlar vallahi. Beş tane kadın gitti ya.
Özellikle Nisa suresi. Özellikle Nisa suresi. Buradan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten o belediyelere, özellikle A K P'li belediyelere danışmanlık yapan kadın inancı doğrultusunda doğru söylüyor. Dinimiz buna müsaade ediyor.
Tabii canım, çok doğru.
Ve evde kalmış kızlar da ortadan kalkar böylelikle diyor. Haklı.
O kadar.
Konuma uygun olan, evet, konuma uygun olan bunu e, yapabilir diyor. Kendi inancına göre haklı.
İsteyen yapabilir.
Burada bir şeyleri sorgulamak gerekir diyorum ve konuyu kapatıyorum.
Rize Belediye Başkanı da.
En fazla, en fazla, ben bunu devamlı övünçle söylerim, bir köy enstitülü öğretmenin çocuğu olarak en fazla İmam Hatipler, İmam Hatipler Demirel zamanıyla şu anda yargılanma aşamasında olan konsey zamanında, askeri e, darbe zamanında, yani seksen sonrası açıldı İmam Hatipler. bin dokuz yüz elli üç yılında köy enstitülerinin kapısına kilit vuruldu.
Evren açtı.
bin dokuz yüz elli dörtte ilk defa Türkiye'de İmam Hatipler açıldı. Bu yani son dokuz yılı şimdi bazı arkadaşlar açıyor. Son dokuz yılı hepimiz yaşadık. Gerçekten bir sürü olumsuz şeyler oluyor ama son dokuz yıla bakmayalım arkadaşlar. Ta Cumhuriyet tarihinin başlangıcına kadar bakmak gerekir diye düşünüyorum. Cumhuriyet tarihinin başlangıcına kadar bakmak gerekir diye düşünüyorum. Ve aşırı bir şekilde dinsel yobazlık Türkiye'de giydirilmeye çalışılıyor. Fethullah Efendi var Amerika'da, sümüklü birisi. Ben öyle değerlendiriyorum. Bütün dünya ülkelerinde ve Türkiye'de aşırı derecede özel okul açtı. Onun var mı böyle bir ekonomik gücü? Onun okulları açabilme ekonomik anlamda gücü var mı? Kesinlikle, kesinlikle birilerinin desteğiyle, birilerinin pompalamasıyla belirli kafa yapısındaki insanlar yetiştirilmek üzere, özellikle dünyada ılımlı İslam'ı e, hakim kılmak amacıyla bu kişinin önderliğinde Türkiye'de ve dünyada bir takım hareketler oldu. Geçenlerde birisi mail atmış, çok güzel. Ee, bir yılı düşünüyorsan diyor, tohum ek. On yılı düşünüyorsan ağaç dik.
Ağaç.
Bin yılı düşünüyorsan insan eğit diyor. İnsanların kafasını şöyle güzel bir şekilde kendine göre eğitirse toplumlar, o insanlar kolay kolay adam olmaz. Olumsuz şekilde eğitilirse, olumlu şekilde eğitilirse elbette çok güzel toplumlar çıkar, çok güzel ülkeler çıkar ortaya.
Buradan yola çıkarak gerçekten ülkemize özellikle Amerika'nın önderliğinde bir kılıf giydirilmek isteniyor. Bakın değerli arkadaşlar, Bin Laden'i Amerika yarattı. Afganistan'ın Rus işgaline karşı e, mücadele etmesi için sonra kendi canavarını yarattı. Bin Laden'i öldürdüler veya öldürdük diyorlar.
Öyle birisi var mıydı başkanım?
Efendim?
Öyle birisi var mıydı acaba?
Vardı veya yoktu fakat onun düşüncesinde olan bir sürü insan da var. O ayrı. Şimdi bir takım teorik şeylere girmeyelim ama Türkiye'de de maalesef Türkiye'de de e, o Bin Laden görüldüğü için belirli düşünce yapısına sahip insanlar e, yetiştirilmek isteniyor. Ona da işte belirli partilere görev verilerek yaptırılıyor Türkiye'de. Bu temelde, bu temelde sisteme genel anlamda bakmak gerekiyor. Ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şurada kırk elli kişiyiz. elli kişiyiz diyelim. elli bin lira şurada bir aile olduğumuzu düşünelim veya bir ülke olduğumuzu düşünelim. Ülkenin toplam milli geliri elli bin lira diyelim. Biz burada hepimiz aydın insanlarız. Ben desem ki arkadaşlar çok güzel konuşuyorum. Güçlüyüm, kuvvetliyim ve belimde silah var. kırk beş bin lirasını ben alırım, beş bin lirasını siz paylaşın desem burada herhalde hepimiz, e, hepiniz birlik olup beni güzel bir sopalarsınız. Türkiye'de Bankalar Birliği'nin açıklamasına göre otuz iki bin beş yüz kişinin bir milyon doların üzerinde parası var.
O kadar da yok.
Politika ekonominin bir sonucudur. Politika ekonominin bir sonucudur. Ekonomik sistemi sağlıklı olarak algılayamayan insanlar politikayı da sağlıklı olarak yapamazlar diye düşünüyorum. Buradan şunu vurgulamak istiyorum. Vermiş olduğum elli bin liralık örnekte de üretim toplumsal fakat elde edilen gelir kişisel. Bunu yıkmadığımız koşullarda gerek ülkemizde gerek Yunanistan'da gerek e, Kuzey Afrika ülkelerinde veya dünya ülkelerinde hiçbir şekilde toplumsal barış olmayacaktır. Her zaman her zaman Sibel Üresin gibi insanlar veya Bin Laden gibi insanlar pompalanacaktır dünya halklarına. Uyuşturmak amacıyla. Bu ekonomik sistemi sorgulamak gerekiyor arkadaşlar. Geçiş dönemi vesaire falan demeyelim. Bakın geçiş korkular yaratmayalım. Ben yetmişli yıllarda öyle çok korktum ki o şu anda arkadaşımın düşüncesine saygı duyuyorum ama M H P e, parlamentoda olmadı, olmalı diyor Muammer arkadaşım. O M H P'li taşeronlar öyle aydınları, öyle demokratları, öyle öğrenci arkadaşlarımızı öldürdüler ki şu anda onlara görev düşmüyor. Şu anda onlara görev düşmüyor.
Binlerce insan öldü, binlerce insan yaralandı. Çok analar, çok babalar, çok kardeşler ağladı. Toplumsal uyanışın karşısında benim yaşımda olan insanlar çok iyi bilir. O, o cellatları biz çok iyi biliyoruz. Hiç sıcak bakamıyorum. A K P ile M H P arasında benim, benim nezdimde hiçbir fark yok. Hiç sıcak bakamıyorum. Çok üzdüler bu toplumu. Çok üzdüler. E, detaylarına girmek istemiyorum. Ama birçok bilim insanı Abdi e, İpekçi'den tutun da Doğan Yurdakul'a kadar aklımıza gelen e, bir sürü e, bilim insanını, aydını katlettiler. Ben onların demokrasi mücadelesinde yerleri olduğuna inanmıyorum. Ben şahs, şahsi düşüncemi söylüyorum. Onlar toplumsal ateşi söndürmek amacıyla ortaya çıkarılmış taşeron bir gruptur. Özellikle yetmişli yıllarda, altmışlı yılların sonunda kuruldu zaten M H P. O yüzden e, yanlış yerlerden medet ummayalım diye düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen yılına bakıyorum. Sendikalı işçi üç buçuk milyon. Şimdi bakıyoruz altı yüz elli bin kişi. Nüfus iki misli. kırk milyon bin dokuz yüz seksende nüfus, şimdi yetmiş iki milyon. Sendikalı işçi altı yüz elli bin. Az önce Ali arkadaşım bahsetti. Birçok Türkiye'nin altın yumurtlayan tavukları özelleştirildi. İşte Telekom'dan tutun Tüpraş'ına kadar, Petkim'ine kadar. Mesele, mesele ekonomide arkadaşlar, paylaşımda. A K P, C H P veya M H P veya herhangi bir parti, biz üretimi toplumsal hale getirebiliyor muyuz? Biz paylaşımı sağlıklı hale getirebiliyor muyuz? Diyorsa hepimiz arkasından olmalıyız. Sağlıklı kadınlar herhalde bunu söyler. Mesele dincilik veya Atatürkçülük adı altında olmamalı. Elbette ben dincilerden nefret ediyorum şahs, şahsım adına. Veya işte dinciler gitsin, Atatürkçüler gelsin. Levent'ten buraya bir saatte gelebiliyorum. Neden? Neden? Hep ranttan, ekonomik e, ekonomik olarak ülkenin sisteminin çarpıklığından. Çünkü habire alışveriş merkezleri dik, e, dikiyorlar. Bak Ali Samiye'ne bile şimdi alışveriş merkezi e, dikiyorlar. Ya şuraya yeşil bir alan yapılsa, Zincirlikuyu'da Zorlu grubunun bulunduğu yere yeşil bir alan yapılsa, İstanbul nefes alsa, arabalar çok girmese, egzoz gazları çıkmasa, insanlar kanser olmasa, arkadaki ambulansın içindeki yaralı bir an evvel e, hastaneye gitse olmaz mı? Olur ama para. Bu parasal sistemi değiştirmediğimiz koşullarda, parasal sistemi de, değiştirmediğimiz koşullarda hangi parti gelirse gelsin emin olun, emin olun sorunlar devam edecektir.
Beşiktaş Belediye Başkanı geldi bizim siteye. Mediko sitesi var Sayın Yahya Erkan'ın evinin yanı başında. Kocaman bir futbol sahası vardı Ortaköy'de. Bir tane Ortaköy'de gençlerin oynadığı futbol sahası. Yeşil alandan çıkartıp e, inşaat alanına dönüştürdü. Bir alışveriş merkezi yaptılar orayı. Bir alışveriş merkezi yaptılar. Önündeki yoldan da iki araba yan yana geçemiyor. Sayın Başkan dedim, bunu niye yaptınız? Efendim özel mülkiyet. Arkasından şunu ekledim. Bir belediyenin veya bir devletin görevi özel mülkiyete göre e, davranışlarını belirlememesi gerekir. Toplumun çıkarlarına göre. Özel mülkiyetse kamulaştır, halkın çıkarlarına sun. Kalktı Zorlu grubu, şimdi seksen dönüm yerde ne güzel boğazı nazır e, insanlar çay içeceği, kahve içeceği bir yerde, ağaçlanacağı bir yerde, park yapılacağı bir yerde dev binalar üretiliyor şu anda. Bakın, görün ne kadar çirkin, ne kadar ahlaksızca. Her geçtiğimde tiksinerek bakıyorum, hep yolumun üzeri orası. Levent'ten dört Levent'e bakın, Sarıyer'e kadar bakın, habire binalar sivri sivri. Gidin Londra'ya, gidin Paris'e, oralarda da bir burjuva demokrasisi var ama en azından bir şehir planlaması var. Oralarda bu tür şeyleri görmek mümkün değil ve o kadar çok yeşil alan görebiliyorsunuz ki Londra'da olsun, Paris'te olsun veya e, başka ülkelerin, özellikle Avrupa ülkelerinin e, şehirlerinde. Bizde her şey paraya tahvil olmuş. Her şey para. Her şey para. O nedenle, o nedenle ben siyasal partiye oy verirken bunların bunların ortadan kaldıracağı şekilde söylemleri olan, davranışları olan bir partiye oy vermek istiyorum. Yani ekonomik sistemi toplumsallaştırmak isteyen bir partiye oy vermek istiyorum. Bence doğrusu bu.
O zaman D S P'ye ver.
Doğrusu bu. Bunları yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Meslek olarak şöyle baktığımızda ya e, yaptığımız işe ben saygı duymuyorum, açık söyleyeyim.
Oylar iki onlar.
Kayıt dışı ekonomiyi kayda almaya çalışıyoruz.
Duyacağımız bunlar işte.
Kayıt dışı ekonomiyi ilk defa da kayıt dışı hale getiren, ilk defa da kayıt dışı hale getiren bu siyasal iktidar iki bin üç yılında geri gelmez gelir vergisi kanunu birinci maddesini değiştirdi. Yani hepimizin bildiği nereden buldun yasası kalktı.
Evet.
Adamın şimdi ismi bile yok.
Yine kayıt dışı çalışan birçok insan var. dört beş milyon insandan bahsediliyor. Diyeceğim çok tartışılacak konu var. Sayın Başkan da şimdi bana kızacak, kürsüyü ele geçirdi. Hem kendisi böyle konuşuyor hem de kalkıyor boyuna bizim zamanımızı alıyor vesaire falan diyor ama bir anlamda hem bu boşalma hem de karşılıklı görüş alışverişi, yanlış düşüncelerim varsa da eleştirebilir arkadaşlarım.
Ama bunları konuşmak doğru bir yola, doğru bir yola gitmek zorundayız diye düşünüyorum. O anlamda bu düşüncelerle ben bağımsız adayları destekliyorum bu seçimlerde. Bloğun adaylarını destekliyorum. Sırrı Süreyya Önder'in girmesini bizim bölgeden, ikinci bölgeden çok arzu ediyorum. Üçüncü bölgeden Levent Tüzel'in çok arzu ediyorum. Çünkü sosyalist nitelikli insanlar bunlar. Ertuğrul Kürkçü'nün Mersin'den girmesini çok arzu ediyorum. Ha bunlar seçim, seçim yoluyla meclise girerse ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar. Sistemi değiştirebilirler mi? Hayır. Fakat insanlara en azından bir bilinç götürebilirler. En azından çatlak ses oluşturabilirler mecliste. Meclis bir takım kişilerin at oynattığı yer olmayabilir. Hamdi arkadaşım bahsetti işte altmışlı yılların sonunda tip girdiği zaman bilen arkadaşlarımız, e, yani o dönemi yaşayan arkadaşlarımız bilir, ciddi ses getirmişti. on sekiz yirmi tane tipli milletvekili ciddi ses getirmişti o dönemde. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hiçbir zaman vaktimiz alınıyor diye düşünmedik ama tabii Haziran'ın da e, vaktine saygılı olmak gerekiyor. Teşekkür ederim.
Meclis, mecliste grubu bulunan partiler diye bir laf var.